Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte troll köyümüzdeyiz. Şimdi arkadaşlar ya bu troll köyü adam edeceğim ya adam edeceğim arkadaşlar. Yani bir an içinde böyle ya başaramazsam eğer diye tedirginlik olmadı değil arkadaşlar. Yani oldu, benim de başıma geldi, ya başaramazsam ya adam edemezsem ya böyle elle tutulur bir köy haline getiremezsem, ama ben pes etmeyeceğim. Sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar. Bu troll köyümüze normal şartlarda beklerdim yarın ama şu an için 3 saate de kaya saçarımız bitiyor arkadaşlar. Kaya saçarımız da bitti. Yani en güçlü savunma binalarımızın iki tanesini diktik. Aradan çıkardık arkadaşlar. Şimdi ise 3 tane inşaatçım ve yarın değil yarım gün arkadaşlar. Gece 12'de herhalde arkadaşlar iki tane cehennem kulelerinden bir tanesi ve bir tane de arkadaşlar burada kraliyet şampiyonum bitiyor ve iki tane inşaatçım daha boşalacak. Şimdi ben bu 3 tane inşaatçıyı dolduracağım, edeceğim. Ganimetim bitecek. Şimdi akşama da ganimet kasmaya çalışacağım ve lig savaşı da var arkadaşlar. Bir de pervane sesi size geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Yani elimden geldikçe o sesi filtrelemeye çalışacağım ama belki olmayabilir. Şimdi burada bir lig savaşımızı yapalım arkadaşlar. Lig savaşında neredeyim ben? Aa, yokmuşum lig savaşında. Varmışım. Bir dakika. Lig savaşında nereye dalabilirim? Çok güzel soru. Dünyanın en güzel sorusu tabii ki karşım olan 21 numaraya. Pataküte dalacağız abi. Hiç bakmadım da insan bir bakar abi. Nereden dalacaksın? Nasıl dalacaksın? Niye dalacaksın? Hiç yok, sıfır. Şimdi o zaman biz şöyle bir tane yolluyoruz. Bir tane de şuraya yollayacağız. Sonra yükseltmelerimize geçeceğiz arkadaşlar. Lig savaşımızı aradan çıkardıktan sonra. Şimdi şöyle şunu da salla. Şöyle yolla abi. Şuradan bir öfke büyüsü. Balonları sal. Şöyle yollayalım. Şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya da bir öfke büyüsü. Şuraya bir dondurma. Abi boşa gitti dondurma ya. Dondurma boşa gider mi? Neyse gitti. Hiç önemli değil. Şuradan bir öfke büyüsü daha. Güzel gidiyoruz. İyi kötü bir sıkıntı yok. Buradan bir dondurma. Bak buraya dondurma atılabilir. Ve şuraya da bir öfke atılabilir. Nice. Nice nigga. Şuradan atalım abi. Şuraya bir dondurmayı da çak gitsin. Tamamdır. 3 dedik, 3 dedik. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet iyi. 10 numara. Dağlık zaten güçsüz bir köydü arkadaşlar. Basitti yani. Maksat lig savaşından bir 3 yıldız daha almaktı arkadaşlar amacımız. Ve onu da tamamladık. Gayet güzel bir şekilde 3. yıldızımız geldi. Hemen bir hızlı bir şekilde orayı da üçleyelim. Merkez binayı da aldık. Gayet güzel. Şuraya da sağlam bir tane elektromuzun olması çok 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 mükemmel oldu arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde Şuradakini de bas. Yani şurada sadece kaya saçarımın pardon kaya saçar diyorum ya. Buradaki kaya balonumun içindeki askerlerin gitmemesine çok üzüldüm. Yani hiçbir askerim ölmedi lan neredeyse. Baksana gayet güzel 3 yıldızımızı da aldık arkadaşlar. Hemen geri dönelim. Şimdi şuradan isteğimizi doldur ve şuradan hızlı bir şekilde basalım. Abi şunları kullan. Şurada zaten en azından bir tane daha iksirimiz vardı, onu da aldık. Şimdi 7.6 milyon iksirimiz var abi. 7.6 milyon. Ne basılabilir, ne basılabilir? Şimdi tabii ki de şöyle baktığımız zaman arkadaşlar burada bir tane cehennem kulesi basılmış. Bu da bitmek üzere. Şurada bir tane cehennem kulesi var. 7 milyonun bunu bastıktan sonra ne basacağım? Hiçbir şeye basamayacağım değil mi? O yüzden arkadaşlar şöyle bir bakalım. Ne var? İksirle bir şeyler basılabilir ama şu an ne basacak? Hiçbir fikrim yok. Şuradaki bunu basmayı düşünüyorum. Bu sefer de depolarımı yükseltmem gerekecek. Depoları bekleyeceğim arkadaşlar. Şu an için depolarımı hani köy binası 12 yükseltiyormuşum gibi düşünmek gerekiyor arkadaşlar. 13'e göre hareket etmeyeceğim arkadaşlar. Bunu yükseltmek 13'e göre hareket etmek demek arkadaşlar. O yüzden daha düşük savunmadaki binalarımı yükselteceğim. Burada mesela şuradaki iki tane arkadaşlar büyücü kulemi basabilirim. Neden mi? Çünkü zaten şuradan basmışım bir tanesini 7'ye, bir tanesini 7'ye, bir tanesini 7'ye. Amacım buradakilerini de basıp aradan çıkarmak ki çıkardım. Şimdi ne basılabilir başka? Bir tane de inşaatçım boşta. Tabii ki de buradan 1,5 milyona 1.2 milyon iksire bunu da basabiliriz. En azından bu da aradan çıkmış olaraktan gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdi şuradan da bir tane daha istek atsam yeridir ama ben bekleteceğim arkadaşlar. 2 dakika içerisinde bir saldırı da yapmak istiyorum. En azından şuradaki iki tane yıldız alaraktan yıldız bonuslarımı temizlemek ve aynı zamanda mücadelelerimi tamamlamak arkadaşlar. Karşılıklı savaşlardan 15 inşaatçı binası yok et diyor. Şimdi arkadaşlar bir de ne vardı burada? 4 tane bina yükseltmesi başlat. O zaman ne yapıyoruz? Toparla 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 toparla. Bir tane bina yükseltmesi başlatalım burada. Ne başlatabiliriz abi? Top mu başlatalım? Neyi başlatalım bilemedim. Hiç bilemedim şu an. Buradan buna bakalım. 1,5 1.2 milyon çok yüksek. Daha düşük bir şeyler basmak istiyorum abi. Ha, mesela şuradaki bunun gibi. Tamam, bu da bitti aradan. Bu da çıksın. Oh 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 yarasın. Yarasın aslanıma. Şuradan bunları da tamamlayalım. Gayet güzel. Şimdi bir tane de karşılıklı savaşlardan bir tane inşaatçı binası yükseltmek istiyorum. Oradaki kral kraliçem uyanana kadar bir saldırı da buradan yaparız arkadaşlar. Şimdi şöyle salla. Güzel, şuradan yollayalım. Abi oy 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 oy. Şuradan bir yolla yolla yolla. Al orayı da, al orayı da, al orayı da. Pat.
Şuradan kullan. Abi şuradaki yani süper gücünü gitti. Şuradaki muhafız birliklerine kullandın ya. Başka da bir şey demiyorum savaş makinesi. Yani gitti öyle özel gücünü en gereksiz yerde kullanır mı bir insan? Neyse, karşılıklı savaşlarda bir inşaatçı binası daha yükselttik. O da aradan çıktı abi. Gayet güzel, tamamdır. Yani üçlemesek de olur. Yeterlidir bizim için. Tamamla abi orayı. Tamamla tamamla tamamla. Savaşı bitir. Tan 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 tan. Hemen tamam diyelim abi. Bakalım şuradan bu da bitti. Güzel. Karşılık savaşlardan burayı da bitirdik. Oh! Yarasın aslanıma. Şimdi başka ne var bitirebilecek? Oo, ejder görevi. Ben bu görevi yaparım baba. Ben bu görevi yaparım. Şimdi başka ne var? Abi abarttınız. 6 tane klan savaşı kazan ne ya? Eskiden 3 taneydi. Niye bu kadar abarttınız? Ne gerek var? Ne gerek var yani, anlamıyorum. Abi 50 saniye var. 50 saniye içerisinde ben bir köy bulup geliyorum. Abi ben bu köyü dalarsam pişman olur muyum? 600 bini var ama nerede onu hiç bilmiyorum. Abi 600 bini nerede senin? Merak ettim de ya. Şöyle bir tane sallasak o zaman. O zaman şöyle yapalım. Kral. Kraliçeyi yolla. Kralın özelliğine bas. Oradaki hava savunmasını alalım. Şuradan bunu atalım abi. Şunu da atalım abi. Şuradan bir öfke büyüsü güzel olacaktır. Şuradan bir, bir, bir atalım. Güzel. Şuradan bunları da salla. Şuradan şunları da yolla. At abi bunları da. Güzel. Şuraya da bir öfke büyüsü, bir öfke büyüsü. Şuraya tam yeridir abi. Büyük koruyucunun özelliğini kullansak güzel olacaktır. Şuraya bir dondurma büyüsü. Çok güzel yeri dondurmayı attım abi. 10 numara gidiyoruz. Gayet güzel. Şu an yarısını, yani yarısını diyebileceğimiz tarzda bir köy aldık. Abi şurayı da alsanız çok yeri olacaktır. Tekrar bir öfke büyüsü. Güzel, merkezde aldık abi. Merkezde aldık. Merkezde aldık. 10 numara. %50 yani kara iksiri de neredeyse elle tutulur bir şekilde aldığımı düşünüyorum. Of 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 of. Çok fena vurdu. Çok fena vurdu. Acaba orada taktik hava uçağını alır mısın? Ya abi, abi ne yapıyorsun ya? Neyse sağlık olsun. 470 bin. 140 bin de bonus burada tatlı niyetine. Oh yarasın. Yarasın abi. Yarasın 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 yarasın. Hızlı bir şekilde şuradan devam ki, devam ki, devam ki, sonuna kadar devam ki abi. Bir de ne vardı buradan? Bir tane hızlandırmamız vardı. Şuradan en azından bu arada 3.2 milyonumuz mu oldu? Abi ben şuradan bunu bassam üzülür müyüm? Üzülür müyüm? Üzülmem. Cehennem Kulesi 4 oldu. 5 için 10 milyon istiyor. Oha! 10 milyon nedir? Abi 10 milyon nedir? O zaman biz ne yapıyoruz? Neyden devam ki ediyoruz abi? Şuradan 8, 8, 8, 8, 8 değil mi? Bu da 8 değil mi? Bir dakika bakayım. Aynı 8. O zaman şuradan toplar 9. 9 o zaman büyük okçu kulelerinden devam edeceğim arkadaşlar. Şuradan bunu da basalım. Aradan çıksın abi. Tamamdır. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.